Hepinize selamlar arkadaşlar. Hep böyle güzel havalarda alışkın olduğumuz bahçemize bugün de geceden yağmur yağmış bir şekilde girdik. Etraf biraz ıslak ama buna da ihtiyaç var çünkü malum kuraklık söylentileri ve durumları hakikaten can sıkıcı. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün e, birkaç gündür e, Shopier nokta com Zeynom'un çiftliği e, mağazamızda satışa koyduğum e, mandalinalar var. Toplamaya başlamıştım. Fakat videosunu çekemedim e, toplarken. Ama ben bir miktar toplayıp mağazamıza portakal, limon ve diğer ürünlerimizin yanına koymuştum. Bugün şimdi bunlardan hasat edeceğim. Bunları da size göstereceğim. Yani bugünkü işimiz mandalina ve limon hasatı yapmak. Gördüğünüz gibi limonlarımızın büyük bir kısmı henüz duruyor. Bekletebildiğim kadar ağaçlarda bekletip daha sonra toplamam gerektiği son anda hepsini toplayıp kaldıracağım. Çünkü ben dalından taze taze göndermek istiyorum. Bakın şöyle harika limonlarımız var. Hatta limonlarımızın üzerinde de yağmur damlalarını görebilirsiniz. Şu an yağmur yok ama gece bir miktar yağdı. Çok fazla olmamakla beraber. Şu dalımız artık limonun ağırlığını taşıyamıyor ve çatlamaya başlamış. Onu hemen kaldırmam lazım. Ee, bir tane daha görmüştüm. Neredeydi o? Evet, şurada bir tane daha var. Burada destek olmasına rağmen, bakın şu destek olmasına rağmen bir miktar yatmış. Bunları hemen toplamam lazım ya da onlara destek yapmam lazım. Bir şekilde ayarlayacağım onları bugün. Daha sonra paketleme işlemlerim var. Pazartesi sabah kargoya verilmek üzere hazırlanacak. Şimdi önce ne yapacağız? Önce tavuklarımıza yem vereceğim. Daha sonra biraz mandalina toplayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmanızı rica ediyorum. Bir de şu, şu anda bence videoyu durdurup bir beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü videoların diğer insanlara ulaşmasında beğenilerin büyük önemi var. Beğen butonuna basalım lütfen.
Bu arada buraya gelmişken şu civcivlerimiz de bağırıyorlar. Onları da dışarı çıkaralım. Hadi bakalım. Aferin size. Aferin size. Hadi bakalım gezin biraz. Bir de kuzularımıza, koyunlarımıza bakalım. Onlar ne durumdalar? Bir ihtiyaçları, eksikleri var mı? Çünkü işe başladığımızda onlarla ilgilenemeyeceğiz akşama kadar. Ne var? Niye bağırıyorsun? Neden bağırıyorsun? Evet, koyunlarımızın, kuzularımızın keyfi yerinde. Bir de yeni. Sen ne arıyorsun burada? Sen burada ne arıyorsun? Nerede Güzgülü? Heh, Güzgülü oradaymış, annesinin yanında. Zeytinimiz de burada arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Ne var? Ne oldu? Rahatsız mı oldun sen? Kuzum. Korktun mu sen? Evet, şimdi geçelim işlerimize başlayalım. Önce tavuklara yem vereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Barış. Barış. Gel buraya. Barış. Alırım tavuğunu ha. Maşallah kocaman oldu arkadaşlar. Şu bacaklarına bakar mısınız? İnanılmaz. Çok güzel hayvan. Çok güzel. Tabi buranın horozu sensin değil mi? Evet. <laughs> Bunlar da bugün mısır ziyafeti yapıyorlar. Tabii sadece e, portakalımız, mandalinamız, yumurtamız yok. E, limonumuz da var. Şimdi birkaç kasa limon topladım. Üç tane de orada var. Beş kasa limonumuzu bugün sipariş veren, daha doğrusu birkaç gün önce sipariş veren ama anca bugün e, taze taze topladım az önce. Sipariş veren dostlarımıza bunları topladık ve taze taze kendilerine ulaştıracağız. Bu taraftaki ağacımızda pek bir şey kalmamış gördüğünüz gibi, çok az var üzerinde. Ama e, limonumuz bol miktarda var. Siparişlerinizi verebilirsiniz.
Ee, bir önceki videomda söylemiştim ama e, eğer e, temin edemeyecek durumda olan dostlarımız, arkadaşlarımız varsa e, lütfen bana ulaşın. Sizlere ücretsiz bir şekilde limonumuz, portakalımız ve mandalinamızdan oluşan güzel bir yılbaşı paketi yapıp sizlere göndereceğim. Sizler de afiyetle yiyin inşallah çocuklarınızla birlikte. Sipariş veren dostlarımızın ben siparişlerini hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Gecikmelerden dolayı çok özür diliyorum. En kısa sürede kendilerine siparişlerini iletmek için canla başla çalışıyorum arkadaşlar ama malumunuz üzere günlük topladığım için biraz zor oluyor, yorucu oluyor. Ama elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde sizlere ileteceğim. Anlayışınız için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ee, burada her şey işte yumurta, narenciye, nar, limon vesaire satışından ibaret değil. Burada bizim dostlarımız var, canlarımız var, hayvanlarımız var. O işin sadece maddi kısmı ve bu hayvanlara gerektiği değeri vererek bakmamız için bize e, bir e, gelir kapısı geçinmemiz için. Ama burada bize e, normal şekilde akan bir hayat var. Tavuklarımız, koyunlarımız, kuzularımız, keçilerimiz var. Bunlara da bakmak durumundayız. Yani gün içinde sadece biz narenciye toplayıp kasalayıp satış yapmıyoruz. Gün içerisinde hayvanlarımızın yemleri, suları, işte bakımları, ilgileri, alakaları devam ediyor. Arta kalan zamanlarda biz o işleri yapıyoruz. Dolayısıyla bir miktarda bunlardan dolayı gecikmeler kaynaklanıyor. Ama bu hayvanları da ihmal etmemiz söz konusu bile olamaz. Gerekirse paketlemelere falan ara verilir. Ama bu hayvanların bakımına devam edilecek arkadaşlar ve en iyi şekilde bakımına. Bakın altları kuru, keyifleri yerinde. Zaten karnı oldukça büyüdü Seda'mızın. Eda'nın da karnı büyümeye başladı. Yakında inşallah bunların da sağlıklı bebekleri dünyaya gelecek. Ve bizi çok mutlu edecekler. Bu da bizim Alex'imiz. Beni görür görmez hemen zaten yaklaşıyor. Acaba yem mi getireceğim diye. Karnı tok olsa da bu yemi istiyor arkadaşlar. Çünkü çok obur bir arkadaş kendisi. Alex, Alex. Seni berbere götüreyim mi? Bu sakallar ne böyle? Heh? Canım benim, he? Üstünü başını niye pislettin sen? Bak bak bak. Üstünün başının haline bak. <clears throat> Ben keçileri koyunlardan daha çok seviyorum desem yeridir arkadaşlar. Çünkü daha sevimliler. Ha, bakımları zor evet. Ke-, e, koyunlardan çok çok zor bakımları var. Ama e, koyunlardan daha sevimli oldukları da bir gerçek. Özellikle şu Eda ile Seda'nın bebeklerini çok merak ediyorum.
Ee, bir dünyaya gelseler de sevsek acaba nasıl olacaklar? Çünkü daha önce hiç kuzu yavrusu gördüm ama e, keçi yavruları hiç görmedim. Yani e, etrafta gördüm ama çok küçükken görmedim. E, artık bir iki aylıkken görmüştüm. Henüz görmedim. Bize de nasip olmadı. İnşallah bize de nasip olacak yakında. Biz de Eda ile önce Seda'nın sonra da Eda'nın yavrularını göreceğiz. Bakalım. İnşallah sağlıklı bebekleri olur. Kendileri de sağlıklı doğumlar yaparlar. Doğurdukları yavrular da sağlıklı birer keçiler olur inşallah. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen işlerimize geri döneceğiz arkadaşlar. Bu arada e, dün inanılmaz güzel bir hava vardı. E, bugün yağmurla birlikte kapalı bir hava var. Ama e, çok soğuk değil. Yani üşümeniz falan söz konusu değil. Yani hava güzel ama dediğim gibi arada böyle çok hafif yağmur çiseliyor. Gece bir miktar yağdı. Şu anda yağmıyor ama arada böyle çiseliyor diyelim. Ve işimize devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Tavuklarımıza yemlerini verdikten sonra şimdi bir miktar mandalina toplamam lazım. Siparişlerimiz var. Mandalinalarımızı toplayacağız ve dostlarımıza göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hemen başlıyorum mandalina toplamaya. Arkadaşlar çok mükemmel kokuyor. Yani nasıl anlatsam size bilmiyorum ki. Harika bir koku var şu an burada. Mandalinalar mis gibi kokuyor. Portakallar öyle, limonlar öyle. Özellikle şu bahçede dolaşırken, özellikle şu bahçede dolaşırken şu limonların yaydığı kokuya inanamıyorum yani. Mükemmel bir koku arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir önceki videomuzda arkadaşlar söylemiştim size. Ee, hani malum pandemi dönemi, insanların sıkıntıları var. Birçok insanın sıkıntısı var. Ee, insanlara yardımcı olmak amacıyla fiyatları uygun tutmaya çalışıyorum. Zaten isteyen herkese bol bol gönderiyorum. beş kilo verene altı yedi kilodan aşağı gönderdiğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Size gelenleri tartın. Mutlaka bir kilo iki kilo fazla çıkacaktır. Benden yana helal olsun. Çocuklarınızla, ailenizle afiyetle yiyin. Dolayısıyla hem fiyatları biraz uygun tutmaya çalışıyorum, hem de bol bol göndermeye gayret ediyorum. Aynı zamanda bir önceki videoda söylemiştim. E, limonumuz çok var.
E, ve çürümesini istemiyorum. yirmi kilogram limon siparişi verene günlük tavuklarımızın bize verdiği taze yumurtalardan, doğal yumurtalardan yirmi kilogram sipariş veren herkese göndereceğim arkadaşlar. Çocuklarıyla afiyetle yesinler inşallah. O konuda da böyle bir desteğimiz olsun insanlara. Organik, doğal yumurta yesinler çocuklarımız. Şuradan şu limonu koparmak istiyorum. Deminden beri gözüme takılıp duruyor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi kokuyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Evet arkadaşlar. Yani sürekli böyle e, mandalina hasat ederken videoyu böyle tamamlamak istemiyorum ama gerçekten çok yoğunum. Bakın bu hafta hiç e, video çekemedim sizler için. E, tamamen yoğunluktan dolayı. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sipariş veren sipariş veren dostlarımız var. Ürünleri gecikti. Bunun sebebi ise hem yalnız çalışmam hem de günlük e, hasat edip e, siparişe göre e, günlük toplayıp günlük göndermeye çalışmam. Bu da tabii ki işleri biraz yavaşlatıyor, e, aksatıyor. E, bunun yanında kargonun e, işte yol süresi var, ulaşım süresi var. Bu da yansıyor. E, sipariş veren dostlarımızdan özür diliyorum. E, siparişleri en kısa sürede kendilerine ileteceğim. İletmek için elimden gelen çabayı harcayacağım. Çünkü gece e, ona on bire kadar ben e, koli hazırlamak durumunda kalıyorum şu an. Koli hazırlıyorum. Bundan son derece memnunum. Çok mutluyum. İnsanlara kendi ürettiklerimi göndermenin hazzını, büyük keyfini yaşıyorum arkadaşlar. Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Yani şunun mutluluğu anlatılmaz. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü insanların amaçlarının mandalina, portakal, limon olmadığının farkındayım. <clears throat> Destek olmak için birçoğunuz bunu yapıyorsunuz, siparişler veriyorsunuz. İnşallah ben de sizin bu siparişleriniz vasıtasıyla daha çok üretip daha çok insana ulaşmayı ve insanlara zehir atılmadan da tarımın yapılabileceğini ve bunu insanlarla paylaşılabileceğini göstermek için elimden gelen çabayı göstereceğim arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da ağaçlarıma kimyasal içerikli hiçbir katkı maddesi uygulamayacağım. Çünkü benim buraya geliş amaçlarımdan birisi de Doğal yaşamaktı. Çocuğuma doğal ürün yedirmekti. Çok şükür bunu başardım. Ve fazla olan ürünlerimi de talep eden diğer insanlara ulaştırdım. Bir yıldır ulaştırmaya da devam edeceğim. Bunun için canla başla çalıştım. Daha fazla çalışacağım inşallah. Ve bu ürünlerimizden sizlere de bol miktarda göndereceğim. Sizlerin de doğal ürünlere ulaşması için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben hasat etmeye devam edeceğim çünkü işim çok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmayı unutmayın. Lütfen abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Doğal ürünlerimizden tedarik etmek isterseniz videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Hemen şuraya da yazayım. Shopier nokta com slash Zeynom'un çiftliği arkadaşlar satış adresimiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.